Öldürüleceğim. Bir şey olacak. Ben öldürecekler. Sensiz geceler kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler, ah geceler, sensiz geceler kabus gibi çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler, ah.
Boz diyorum sana bunun için.
Ölüyorum anlasana. Gözlerimin önünde birbirine. Ben işkenceler içinde kıvranırken onların mutluluğundan ölüyorum. Anne ben ölüyorum, yardım et. Ne olsun bunun adı ya? Buna hakikaten bir ad bulalım biz. Namık mı? <laughs> Namık. <laughs> Tacı. Leraysu. Aa, adı Kamoncik olsun mu? Kamoncik. Kamoncik. Ne güzel bir yıl getir Kamoncik. <laughs> Ne bir yıl getir. Mazlum da olabilir.
20'nin bana kazandırdığı en güzel şey Hazal'ımdır. Ahandır.
Aa!
Ya var ya.
Ya Batuhan öküzü, sen niye hiç böyle şeyler demedin?
Yumoş yumoş bir ortama geldik.
Batuhan! Wow, you can really dance. Wow, you can really dance. <laughs> Tekme at ablam. Elime vurdum. Heh. Güzel. Çöker geceler, ayrılıklar vurur beni sabahları, dar geceler, ah. Teşekkürler efendim. Teşekkürler, çok sağ olun. Çok sağ olun.
Bitti bitti, otur bitti.
Yani internet gitti yine. Hazal elleri kaldır Hazal.
Kor, kor. Azgın yangınlarda can evim, ciğerim yanıyor. Zor, çok zor. Ne çektiğimi bir ben, bir üst komşu biliyor. Kor, kor. Azgın yangınlarda can evim, ciğerim yanıyor. Zor, çok zor. Ne çektiğimi bir ben, bir Allah biliyor.
Yer benim ya senin için.
Ne oluyor lan?
Efendim bu
Bu
yanlış akoru çalmışım ben. Şimdi düzeltiyorum akordum.
Bekliyorum.
Kapıları çalan benim, kapıları birer birer. Gözünüze görünemem, göze görünmez ölüler. Hiroşima'da öleli oluyor bir 10 yıl kadar. 7 yaşında bir kızım, büyümez ölü çocuklar. Saçlarım tutuştu önce, gözlerim yandı kavruldu. Bir avuç kül oluverdim, külüm havaya savruldu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Sana dizlerimiz ağrıdı. Ay. <laughs> Ya şu an benim komple OBS'i kapattım. Kendimi gördükçe asabım bozuldu. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ağaç açacağız. Şunu sıkıştırırsak. Hani tombul bir şey oldun. Pek tatlı oldun. Heh, ver şunu. Tamam.
Fermuar kapattık. Bir kez daha osurmadığımızı <laughs> gönül rahatlığıyla.
Gergin. <laughs> Ya ben Batu abi olduğunu düşünüyorum. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, Batuhan şu anda üzerine, şu anda Batuhan üzerine gelen bir suçlama var.
Ne yapıyorsun?
Oğlum ruh hastası ne yapıyorsun?
Deli misin?
Söyleyecektim.
Yemin ederim yarım saattir Enes oturuyorsun.
Püsküllü belam yakalarsam. Kaderim püsküllü belam yakalarsam. Seni gibi fındık yılanı deliğinden çıkarar. Kaderim püsküllü belam yakalarsam.
Müthiş.
Bu kadar arkadaş.
Ulan ben 1.80'im. Dur. <laughs> Allah aşkına. Size tepesini göstereceğim. Durun. Gel şöyle. Bak tepesi burası. Ben 1.80'im o zaman. Yok 1.80 de değil. Bekle. Ben 1.70'im. İşte gün gelir. <laughs> Gün gelir babanın 1.70 olduğu gerçeğiyle böyle karşılaşırsınız. Evet hep sevimli minnoş gözükmek için ben 1.58'im diyordum ama bugün ne yazık ki ortaya çıktı. Çıktı ortaya. Mikrofonu da şöyle alalım. Heh. Çünkü ayakta yapacağız ya bunu. Hı? Ha. Bu ağaç 1.80.
Gel bana seni yıldız yapayım.
Ben zaten yıldızım. Teşekkür ederim.
Ben dedim ki California Roll değil mi ya o dedim. O bambaşka bir isim söyledi. <laughs> Şunun için.
Ya ben en son attığımda
<laughs> Atmam deyip hemen atması.
Oğlum o nasıl bir öpücük lan?
Bu Baran size ne etti moment.
Arkadaşlar.
Evet.